Bu oyun karakteri size bir yerden tanıdık geldi mi? Ya da odadaki diğer nesneler, yatak, kapı ve masa. Peki, çoğunuz bilmiyor olabilirsiniz ama şu ters bacaklı hayvana da bir bakın. Evet, ilkokul yıllarında yaptığım şeylerden biri de okuldan hızlıca gelip Google'a oyunlar bir yazıp yüzlerce oyun içerisinden bu oyunu bulup oynamaktı. Flash tabanlı oyunlarla tanıştığımda ilk oynadığım oyunlardan biri olan bu oyun, karakterimizin uzaydan farklı bir evrene geçiş yapıp yaşlı bir dedenin evinde uyanmasıyla başlıyor. Dede ile biraz sohbet ettikten sonra buraya bir uzay gemisi vasıtasıyla düştüğümüzü ve buradan kurtulmak için Angevil adlı bir kötülük kraliçesini yenmemiz gerektiğini anlıyoruz. Ne senaryo ama. Dede ile biraz boş muhabbet yaptıktan sonra kasabayı görmek için aşağı iniyorum. Zamanına göre bizi gereğinden fazla heyecanlandıran bu oyunda güzel şeylerden bir tanesi de oyunda büyücü, demirci ve kendinize ait bir çiftliğiniz olmasıydı. Oyunu daha öncesinde oynadığım için ilk yapılacak şeyi biliyordum. Demirciye gidip ucuzundan bir kılıç almak. Aldığınız kılıcı hemen satmak istediğinizde yarı fiyatını verdiğini görünce orada bir şok geçiriyorsunuz tabi. Kılıcı da aldıktan sonra dedenin bize bahsettiği ilan panosundaki mağaralardan birine gidiyorum. Mağaraya giriyorum ve biraz ilerliyorum. Bize gerçekten düşman olduğunu hissettiren yeni bir karakter. Salı pazarından aldığı kapşonluğuyla bize saldırmaya çalışan bu hayaleti de yendikten sonra biraz daha ilerliyorum. Bana kalırsa oyundaki karakterler için bayağı uğraşılmış. Birinci mağarayı temizliyoruz ve oradan ayrılıyoruz. Kasabaya gelip iyi bir uyku çektikten sonra bulunduğum gezegeni gezmek istiyorum ve dışarı çıkıyorum. Haritada rastgele tıkladığım bir yerde yine bu çarpık bacaklı insan evladını buluyorum ve onunla savaşıyorum. Her yendiğimiz düşmandan sonra bize kuvvet, dayanıklılık, büyü gücü gibi yeteneklerimizi geliştirmemiz için bize verdiği seçenekleri kastıktan sonra demircideki en pahalı kılıcı almak için altın topluyorum. Köye tekrar döndükten sonra ilan panosundaki ikinci mağaranın notunu da alıyorum. Bu sefer mağarada farklı bir yaratık görüyorum. Karın kaslarıyla beni korkutan bu Spider-Man'in amcaoğlunu da yendikten sonra biraz daha ilerliyorum. Savaş sırasında düşman tarafından bayağı bir hasar alıyoruz. Bunu elma ile tedavi ediyorum. Yorucu bir günün ardından tekrardan eve geliyorum ve dinlenmek için odama çıkıyorum. Dinlendikten sonra tekrardan savaşıyorum. Savaşıyorum, savaşıyorum. Böylelikle tecrübe kazanıyoruz ve destan skorumuzu arttırıyoruz. Kazandığım altınlarla kasabadaki çiftliği satın alıyorum ve böylelikle kendi iksirimi yapabiliyorum. Domates de üretebiliyorum. Uzun süren bu serüvenden sonra artık Angevil'i yenmeme son bir mağara kaldı ve 20. mağaradayım. Artık her şey için hazırız. Son mağarayı da temizledikten sonra kasabaya tekrar dönüyorum. Demircideki en pahalı 5000 liralık kılıcı satın alıyorum. Çiftliğimdeki domatesleri topluyorum ve kendime en pahalı iksiri satın alıyorum. Artık onunla savaşmaya hazırız.
Beklediğimden daha güzel görünen bu kraliçeyi yenmek ilk başta bana biraz zor geliyor tabi. Bölüm sonu canavarının bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. Ama buradan kurtulmak için başka çaremin de olmadığını biliyorum. Verdiğim hasarlarla kısa süre içerisinde canını azaltıyorum. İşi biraz fazla şova dökerek ateş topu ve yıldırım da kullanıyorum. Sonunda onu yeniyorum. Angevil'i alt ettikten sonra dedeyle karşılaşıyorum. Beni tebrik ediyor ve Angevil'in kendinden oluşan farklı bir ordu yarattığını söylüyor. Üzgünüm dede, artık buradan gitmem gerekiyor. Eğer bu evrende kalıp savaşmaya devam etmek isterseniz böyle bir imkanınız var. Mağaraların sonu yok. Daha öncesinde gittiğimizde koruma kalkanı olan bu kalede artık hiçbir şey yok. Ama beni en çok mutlu eden şeylerden biri de oyun sonundaki ekstralar oldu. Sırf video için oyunu tekrar baştan 1,5 saat boyunca oynadım. Beni geçmişe götürdü ve duygulandırdı. Bu oyun Tayfun Tuna ve Esen Andış tarafından 2006 yılında yapıldı. Zamanının şartlarına göre Türk oyun geliştiricilerinin elinden böyle bir eser görmek gerçekten beni mutlu etti. Oyundaki karakterlere bayağı uğraşıldığını söylemiştim. Şaka yapmıyordum. Gerçekten. Bize güzel bir çocukluk yaşattığınız için teşekkür ediyorum. Eğer oyunu tekrardan oynamak isterseniz Steam'deki remastered halini link olarak bırakacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Sleep well tonight. Awake.